Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kardeşlerim, oruca nasıl niyet edilir? Türkçe, Kürtçe ve Arapça olarak anlatmaya çalışacağız inşallah. Türkçe, niyet ettim Allah rızası için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya, Allah kabul eylesin. Kürtçe, ez bi niyetim sibe roji bigirim, jiber ferda Ramazan İsa'la jibote ya Rabbi kabul ke. Arapça, neveytu savme gaden an edai fardi Ramazan hâzihi sene lillahi teala ya Rabbi tekabbele minni. Niyetin zamanı akşam vaktinden başlar, imsak vaktine kadardır. Hanefilere göre akşamdan başlar, öğle vakti zeval öncesine kadardır. Rabbim Celle Celaluhu tutacağımız oruçları katında makbul eylesin inşallah.